Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesi mev'ude geleneği. Arap kabilelerinin geneline şöyle baktığımız zaman kız çocuklarını gömme adeti toplumun tamamına yayılmamıştı. Kız çocuğunu gömerek katletme meselesi şehirden daha çok çölde yaşayan Bedevi Araplar arasında yaygındı. Kureyş kabilesi içinde bu adeti görmek son derece zordu. Kız çocuklarını gömme adeti özellikle çölde yaşayan fakir kabileler arasında görülen bir uygulamaydı. Bu hatta ilk defa Irak civarında yaşayan Temim kabilesi arasında ortaya çıkmıştı. İsra suresi 31. ayette Allahü Teala bunu aynen şöyle bize açıklar. Fakirlik korkusuyla, yani geçim endişesiyle çocuklarınızın canına kıymayın. Biz onların da sizin de rızkınızı veririz. Onları öldürmek gerçekten büyük bir suç, büyük bir günahtır. Kız çocuklarının katledilmesinin ikinci sebeplerinden biri de namus anlayışıydı. Cahiliye devrinde bir erkek bir kadınla evlenirken namus duygusu aklına gelmezken kendi kızını başkalarıyla evlendirirken bunu bir namussuzluk ve ar meselesi olarak görürler ve kızımı evlendirmektense onu kendi elimle toprağa gömmek bana daha tatlıdır diyecek kadar utanç duyarlardı. Araplar arasındaki namus kaygısının temelinde de kızların ve kadınların bir gün düşman eline geçmesi ve bu şekilde kendisi için bir ar meselesi olma düşüncesi yatmaktaydı. Çünkü İslam'dan önce Arap toplumunda bir kadının kız doğurmasıyla evine namus lekesi gelmesi birdi. Üçüncü sebeplerinden biri de gurur ve kibirdi. Arap kabilelerinin soyluları eğer biri ona büyüklük taslar da kendisi ona karşılık vermezse korkak olarak kabul edilirdi. Cahiliye devri insanın hareketlerine baktığımız zaman tamamen hep bu kibir hakim olmuştu. Onların gözünde denge olmayan biriyle evlenmek o kadar kötüydü ki öyle biriyle evlenmektense ölmeleri daha evlaydı. İşte aile reisi olan erkekler bir veya en fazla iki tane kız çocuklarının olmasına tahammül gösterebiliyorlar. Bundan sonrası, yani bundan fazla kız çocuklarının sayısı arttığı zaman bunu çevresine karşı bir ar, yani utanç meselesi olarak kabul ederler. Yeni doğacak olan kız çocuğunu hemen öldürme yoluna, katletme yoluna giderlerdi. Kız çocuğunun doğumu onlar için sevinç ve mutluluk yerine tam tersi, bilakis utanç ve üzüntü, yani keder manasına gelirdi. Karısı doğum yapan erkek heyecanla haber beklerdi. Erkek çocuk haberi geldiğinde sevincinden havalara uçarken kızı olduğunu öğrendiğinde ise üzülür ve kahrolurdu. Bir kişiye kız çocuğun olduğu denildiğinde utancından ne yapacağını ve insanlardan nasıl saklanacağını bir türlü bilemezdi. Bunu Nahl suresi 58 ve 59. ayetler çok güzel bir şekilde açıklar.
İslam'dan önce Arap toplumu içinde hep böyle insanlar mı vardı? Hayır tabii ki. Yapılan zulümlere karşı akıllı ve vicdanı ölmemiş kişiler de vardı tabii ki. İnsanlık onurunu yerle bir eden bu adetten rahatsız olan bazı insanlar cahil ve zalim babaları engellemeye çalışmışlardı. Hatta bunlardan en bilineni Temim kabilesine mensup meşhur cahiliye şairi Ferazdak'ın dedesi Sa'sa bin Naciye idi. Şair Ferazdak'ın dedesi Sa'sa bin Naciye'nin ikişer ya da üçer deve karşılığında Beni Temim kabilesinden yaklaşık 300 ya da 400 civarı kız çocuğunu kurtardığı rivayet edilir. Peki bu kız çocuklarını diri diri gömme işini nasıl yaparlardı? Birincisi, öncelikle hamile anneye çukur başında doğum yaptırırlardı. Kız doğarsa eğer onu çukura itip üzerine toprak atarak canlı canlı gömme işini bizzat annelere yaptırırlardı. Eğer anne doğar doğmaz bu işi yapmazsa bu sefer de çocuk 6 yaşına gelince en güzel elbiseleri giydirilir. Dayıya ya da başka bir akrabaya gidiyoruz denilerek çukurun başına getirilir ya da bir kuyunun başına getirilir ve öz babası tarafından arkasından itilerek kuyuya ya da çukura atılır ve üzeri toprak doldurulurdu. En çok kullanılan yöntem buydu. Sadece bu mu? Hayır, başka şekiller de vardı. Mesela bazen suda boğarak ya da uçurumdan atarak katlettikleri de olurdu. Peki maksat gaye neydi bunları yaparken? Tabii ki onlara göre şöyleydi. Çocuğun yani evladının kanının eline bulaşmasını istemiyorlardı. Bu şekilde öldürünce güya vicdanen kendilerini rahat hissediyorlardı.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Tekvir suresindeki bu ayetler işte cahiliye devrinde yapılan bu günahı apaçık ne yapıyor? Bize bildiriyor. Ama bu ayetlerde şu husus var. Bu ayetleri okuduğumuz zaman ürpermemek elde değil. Çünkü bu ayetler gerçekten dehşet verici. Allah-u Teala'nın nefret ve gazabının ne kadar şiddetli olduğunu gösteriyor aslında. Neden mi? Çünkü dünyadayken kız çocuklarını diri diri gömen anne ve babalar Allah katında büyük bir nefret kazanmışlardır. Allah Celle Celaluhu ahirette onlarla muhatap bile olmayacak ve bu masum yavruyu niçin katlettiniz diye anne babalara soru bile sormayacaktır. Onlardan yüzünü çevirecek ve dönecek o masum yavruya şöyle diyecek Allah: senin ne kabahatin vardı ki seni katlettiler diye çocuğa soracaktır.
İşte o zaman masum kız çocuğu uğradığı zulmü, yani anne ve babasının onu nasıl diri diri toprağa gömdüklerini bizzat çocuk kendisi anlatacaktır. Çünkü diri diri toprağa gömülen o çaresiz ve mazlum yavrunun bu dünyada hiçbir hamisi ve yardımcısı olmamış, yani cahiliye toplumu bu çirkin ve korkunç fiile seyirci kalmış, anne ve babası hiç utanmamış ve hiç olmazsa akrabaları dahi hiç kimse müdahalede bulunarak buna karşı çıkmamışlardı. Kısaca cahiliye toplumu bu suçluları, yani mücrimleri ne kınamış ne de onlara bir ceza vermiştir. Hazreti Ömer'den nakledilen bir rivayete göre Temimli Kays bin Asım Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle demişti. Ya Resulallah, ben cahiliye döneminde tam 8 tane kızımı diri diri toprağa gömdüm dedi. Hazreti Peygamber ona döndü ve dedi ki, kızlarının her birine karşılık bir köle azat et. Kays dedi ki, ya Resulullah, benim develerim var. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, tamam o halde o kızların her birine karşılık bir deve kes dedi. Çünkü cahiliye devrinden dolayı Allah yaptıklarınızı affetmiştir buyurdu. Yine çocuğun tedavi edilemeyecek bir hastalığının olması, doğan çocukta ailenin hoşlanmayacağı bir özelliğin bulunması ya da çirkin olması gömülme sebeplerinden biriydi. Hatta bazıları kızlar doğduğunda kara, sedefli veya topal olması halinde ne yaparlardı? Onlar da bu şekilde öldürürlerdi. Evet, şimdi Peygamberimizi ağlatan bir hadise, vaka var. Hemen bunu da buradan paylaşalım sizinle. Darimi'nin Sünen'in 1. babında bu anlatılır. Bir gün bir sahabe Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek cahiliye devrine ait bu vahşiliği şöyle dile getirir. Der ki, ya Resulallah, biz cahiliye devrinde kız çocuklarımızı diri diri toprağa gömerdik. Benim de bir kız çocuğum vardı. Bir gün annesine bunu giydir, dayısına götüreceğim dedim. Tabii ki annesi bunun ne demek olduğunu çok iyi bildi, anladı hemen. Ciğerparesi biricik evladı biraz sonra bir kuyuya atılacak ve orada çırpına çırpına can verecekti. Ne var ki cahiliye devrinde bir kadının böyle bir vahşiliği, böyle bir canavarlığı engelleme gücü, önüne geçme imkanı yoktu. Yapacağı tek şey için için ağlayıp kanlı gözyaşı dökmekti. Hanımım dediğimi yaptı. Çocuk gerçekten dayısına gideceğini zannediyor ve sevinç içinde cıvıl cıvıl hoplayıp koşturuyordu. Fakat nasıl olduysa düşmedi. Eliyle kuyunun ağzına tutundu. Bir taraftan çırpınıyor düşmemek için, bir eliyle sımsıkı kendini tutarken diğer eliyle de babacığım, babacığım üzerin toz oldu diyerek elbisemi silmeye çalışıyordu. Buna rağmen bir tekme de kafasına vurdum ve kuyunun içine yuvarlandı gitti. Ve üzerine artık toprak atmaya başladım ve onu başından sonuna kadar bir kere daha anlattı ve yine Allah Resulü ve sahabeler gözüni bilin. Ve ahiril da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Nebi Allah, Ya Veli Allah, Ya Resulallah. Ya Habiballah Allah Allah, Ya Nebi Allah Allah Allah, Ya Veli Allah Allah Allah, Ya Resulallah.